Alper Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bu bahar günlerinde daha da iyi olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Alper Bey, A E Tersane olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Alper Ergün kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii. Adım Alper Ergün. bin dokuz yüz altmış Trabzon Sürmene doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz seksen üç yılından beri meslekte bir fiil. Ee, kardeşlerimle beraber başladık, devam ediyoruz.
Evet.
Şu anda bulunduğumuz Erdek e, Tatlısu Tersanesi'nizde iki bin yılından beri e, iştigal ediyoruz aynı mesleğimizde.
Evet.
Denizlerde yaklaşık olarak e, ağırlıklı balıkçı gemisi olma şartıyla iki yüz altmışa yakın e, gemimiz mevcut.
Hı hı. Evet.
E, yurt dışına da gönderdiklerimiz beş altı tane var. E, bizim mesleğimizi elimizden geldiğince çağın teknolojisine uydurmaya çalışarak geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Tabii ki büyük bir tersane değil. Yani kalkıp bugün Türkiye'nin veya dünyanın büyük tersanelerine rekabet edecek bir ortamda olduğumuzu iddia etmemiz mümkün değil zaten.
Evet.
Ama çabamızla en iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. İmalat, tadilat, bakım, onarım e, gibi işler yapıyoruz.
Hı hı.
Ve şu anda üzerine durduğumuz tersanede, tersanemizde Türkiye'nin Türk bandıralı en büyük mega yatını yapıp denize indirdik. Bu da bizim için bir gururdur, bir e, onurdur.
Evet.
E, bugünlerde ülkemizin açılım, yani dışa açılım gerçekleşmeye başladığı bugünlerde Afrika pazarından bayağı potansiyeller söz konusu. Gerek balıkçılık, gerek diğer işlerde. E bunları da araştırıyoruz.
Evet.
Devletimiz de sağ olsun bir şeyler e, önümüzü açıyor. E, bir şey olacağına eminim. Bir yerlere götüreceğimizden eminim.
Evet. İşte efendim otuz beş yıldır sektörün içerisindesiniz. Burada kardeşlerinizle beraber A E Tersane olarak bir hizmet veriyorsunuz. Burada sıfırdan yapım olsun, ee, tamirat ve tadilat olsun, her türlü bir hizmeti burada verebiliyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Peki efendim, hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Yani neleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Kaliteden ödün vermemeye, e, her ne kadar e, biz e, çekirdekten yetişmişsek de teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani onları da ekarte etmemek şartıyla beraberce yürütüyoruz. Kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz.
Evet. Sizlerle beraber kaç kişi çalışıyor Alper Bey burada? Kadro sayısı nedir?
E, yaklaşık olarak e, çekirdek kadromuz bizim yirmiye yakındır.
Hı hı.
Ama e, bizim işimizden dolaşan şu kadar altmış yetmiş kişi var. Boyacısı, elektrikçisi, tornacısı, mobilyacısı gibi.
Evet. Efendim talepler genellikle nerelerden geliyor? Sadece Marmara bölgesiyle sınırlı mısınız?
Hayır, hayır, Türkiye geneli.
Türkiye geneli gelecek olan talepler de e, burada hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii ki.
Peki efendim ayrıcalıklarınız nelerdir? Belki biraz önce bir kısmını saydık ama sektör çok geniş bir sektör değil ama tabii ki e, bu konuda meslektaşlarınız da oldukça fazla. Yani sizi bu diğerlerinden ayıran en büyük en önemli özellikler nelerdir Alper Bey?
Şimdi ayıran demeyelim de hepimiz meslektaşlarımıza saygı duyuyorum ama mesela şöyle diyebilirim. Bir saç geminin boy vermesini herkes yapabiliyor ama genişlik vermesini ilk kez biz Trabzon'da yaptık.
Hı hı.
Bir balıkçı gemisine genişlik vermeyi Trabzon'da yaptık.
Evet.
E, Türkiye'nin Türk bandıralı elli sekiz metre mekayatını burada yaptık.
Evet.
Yani bu gibi şeyler hep araştırıyoruz, hala araştırıyoruz. Ne yapabiliriz diye araştırıyoruz.
Siz tabii teknolojiye ayak uydurarak günümüz şartlarını el verdiğince burada hizmet etmeye devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Peki efendim o önümüzdeki yıllarda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir sektörle alakalı?
Önümüzdeki yıllarda e, pek fazla şeyim kalmadı artık, hedefim kalmadı ama e, mesleğimde yaşım itibarıyla birilerine yetiştirmeye çalışıyorum.
Evet.
Birileri de alsın götürsün mesleği, gitsin diye, işte sizin gibi gelenler de bizlerin sesimizi duyursunlar diye e, bekliyoruz. İnşallah daha güzel bir şey olur. Sanıyorum devlet de, e, hükümet de bu konulara el atıyor.
Evet.
Yani yatırımlara el atıyor, istihdamlara el atıyor.
Evet.
İleride çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum.
Evet, tabii siz burada yurt dışı bağlantılı olarak da çalışıyorsunuz aynı zamanda. Peki efendim buradan bizi izleyen izleyicilerimize aktarmak istedikleriniz neler olur?
Denizde yüzen her şey yaparız. Buyursunlar gelsinler.
Evet.
Denizde yüzen her şey yaparız.
Evet.
Kapasitemiz kadar.
Evet. Biz de sektör ihtiyacı olan herkesi tatlı suda bulunan A E Tersane'ye biz de buradan davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Teşekkürler.